Bizim yolumuz belli. Kim gelirse gelsin bizim her şeyimiz belli. Bizim gizli bir teşkilatımız, yeraltı örgütümüz, Suudi Arabistan'la hiçbir alakamız, Amerika ile Rusya ile hiçbir alakamız yok. Cemiyetimiz meydanda ve şu camide görüyoruz, herkes gelsin dinlesin. Bütün idari makamların adamları, devlet bakanları, milletvekilleri, mülki ve askeri erkan gelsin dinlesin. Biz açık açık her şeyi meydana koyuyoruz. Bir teşkilat yok bizde. Genel merkezimiz İslam Cemiyeti'nin, İslam Teşkilatı'nın genel merkezi Mekke-i Mükerreme'de Beytullah'tır. Peki sizin genel başkanınız kim? Genel başkanımız Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Ondan başka başkan kabul etmiyoruz. İslam Cemiyeti'nin genel başkanı Cenab-ı Mustafa'dır kardeşlerim. Başka bir lider vallahi kabul etmiyorum. Odur. Ondan başka bir perişanlık talebinde bulunmak mümkün değildir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ne demek? Bunu anlayan Müslüman çıldıracak hale gelir yani. Kimseyi kabul etmez. Peki bu İslam Cemiyeti'nin kongreleri olmaz mı? Toplantıları olmaz mı? Olur. Dünyanın her tarafındaki camiler İslam Cemiyeti'nin genel merkeze bağlı, Beytullah'a bağlı, Kabe'ye bağlı şubeleri halindedir. Günde 5 defa toplantı yaparlar. Her gün Müslüman cemiyetine mensup olan insanlar gerek merkezde gerekse şubelerinde günde 5 defa toplantı yaparlar. Meydanda bizim. Peki bu cemiyet aidat toplamaz mı? Bu cemiyete üye olanlar para vermez mi? Senede bir sefer zekat namında İslam cemiyetine aidat öderler. Cemiyet kardeşim. Daha ne cemiyeti arıyorsun yani? Daha ne cemiyeti arıyorsun? Ama komünistler geçen gün radyodan okuyor, o kadar mecmua çıkarıyorlar ki 28 tane gazetenin ismini sayıyorlar. Korkunç gizli çalışmalar, gizli teşkilatlar. Bizim ne bir gazetemiz var, ne bir broşür. Şurada bir Kur'an-ı Kerim'imiz var, bütün varlığımız bundan ibaret yani. Başka bir şey yok. Onun için Müslümanlardan şüphelenmemek lazım. Müslümanlar barış unsurlarıdır. Müslümanın anarşist olmasına vallahi imkan yoktur. Müslüman bir karıncayı tepelemekten Allah'tan korkar, ahirette benden hesap soracaktır diye iman eder. Müslüman hiç imkan var mı tahribat yapsın? Müslüman imkan var mı soygun yapsın? Müslüman imkan var mı gasp etsin, hırsızlık etsin? Müslüman imkan var mı komünist olsun? Müslüman imkan var mı milletin aleyhine geçsin? Müslüman imkan var mı ordunun aleyhine geçsin? Müslümandan imkan var mı bir perişanlık sadır olsun? Bunu anlamak lazım.
Bizim vazifemiz halkı uyandırmak kardeşim. Zenginlere sorumluluklarını hatırlatmak. Kur'an-ı Kerim'de bunların mantığı çürütülüyor. Bakınız, zengin sınıf Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam peygamber olduğunu Allah'tan aldığı gibi ilan edince zengin sınıf ne dedi biliyor musunuz? Ebu Leheb zengin bir adamdı. Ebu Cehil muazzam zengin bir adamdı. Eşraf-ı erkan biliniyordu. Çok zengin adamlardı bunlar. Putlara tapıyorlardı, bütün kabileleri sömürüyorlardı. Bütün aşiretleri soyuyorlardı. Kur'an-ı Kerim ve peygamberlik de bunların hiçbirisine gelmedi. Babadan yetim olan, anneden öksüz olan Hazreti Muhammed'e geldi peygamberlik. Bir yetime geldi, bir öksüze geldi. Hiç kimsesi olmayan bir insana, bir Muhammed Mustafa'ya geldi. O zaman o zengin sınıf, o sermaye sınıfı, o ileri gelenler gözüyle bakılan insanlar aynen şöyle söylediler. Bunu Kur'an-ı Kerim naklediyor. E unzile aleyhi zikru min beynina. Peygamberlik gibi bir meslek, peygamberlik gibi bir vazife, bir misyon, peygamberlik gibi muazzam bir vazife bizim gibi zenginlere verilmedi de kala kala babadan yetim, anneden öksüz bir Muhammed'e mi kaldı? Kabul etmiyoruz dediler. Bizim gibi zengin sınıf dururken Muhammed kim oluyor? Kabul etmiyoruz peygamberin dediler. Onlara bunu söyleten servetleriydi. Onlara bunu söyleten sermayeleriydi. Onlara bunu söyleten, bu inkara sürükleyen şey dünyalarıydı. Ahireti bilmiyorlardı. Allah kimi severse, Allah kimi isterse ona teslim eder kardeşim. Ona teslim eder. O bir yetim imiş, ne çıkar? Rahmeten lil alemin sırrıyla geliyor. O bir öksüzmüş, ne çıkar? Onu bütün kainat bağrına basıyor. Hazreti Muhammed Mustafa'yı kabul etmemiş olmalarının sebebi katiyen onların dünyalarıydı. Meşgul olmayınız, meşgul olmayınız. İşte dünyayı hakkıyla değerlendirmekten aciz olan, Allahu Azimüşşan'ı hakkıyla tanıyamayan topluluklar, servetlerine güvenerek, ellerindeki imkanları kullanarak Allah'a baş kaldırma noktasına gelirler. Hem dünyaları zindan olur, hem ahiretleri zindan olur.
Bu noktaya gelmişken aziz kardeşlerim, bir nasihat kitaplarında geçen bir hususu nakletmeden geçmeyeceğim. Dünya nimetleri. Aslında dini İslam her zaman söylediğim gibi dünyaya ehemmiyet vermiştir. Dünya malına ehemmiyet vermiştir. Sıkı tutmuştur. İnsanların canını ve malını muhafaza altına almıştır. Geçen ders temas ettim. Kimse kimsenin malına göz koyamaz. Kimse kimsenin varlığına hükmedemez. Allah'tan başka hiçbir hakim yoktur. İslam itikadı böyle. Ama bunu böyle ortaya koyarken Kur'an-ı Mübin, İslam imanı diyor ki, ey dünyaya sahip olan zenginler, ey serveti olanlar, ey dünyada mekan ve imkan sahibi olanlar, elde ettiğiniz servetlerin, ey dünyaya sahip olan zenginler, ey serveti olanlar, ey dünyada mekan ve imkan sahibi olanlar, elde ettiğiniz servetlerin, elde ettiğiniz emlakin, elde ettiğiniz bütün fırsatların mahşer günü teker teker hesabını vereceksiniz diyor Kur'an-ı Kerim. Demek ki dengeli yürütmek lazım. Ne bütün bütün dünyaya sarılıp ebedi hayatı unutmak, ne de ebedi hayat gayesiyle dünyadan çekilip dünyayı başkalarına teslim etmek olmayacak. İkisinin arasında muvazeneli bir hayata